Selam dostlar, yeniden harika bir video ile karşınızdayım. onuncu bölüm fragmanı birkaç saat önce yayınlandı ve hemen izler izlemez inceledim ve yeni bölüme dair olabilecekler hakkında konuşmak için bu videoyu hazırladım. Fragmanın başlangıcı müthiş. Özellikle şimdi bu konaktaki herkes şahidim olsun dediği kısımda henüz sahne gözükmeden önce bir an kafam karıştı. Acaba Miran Şadoğulları'nın orada mı bağırıyor diye düşündüm. Ama aksine bizleri bekleyen büyük bir sürpriz vardı. Haftalardır beklediğimiz Gönül ve Miran'ın boşanma süreci sonunda başlıyor. Zaten kaç haftadır bunun için belli başlı kurulumlar yapıldı ve temel atılmıştı. Tabi geçen bölümde babaannesinin bu konuda kolay kolay onların boşanmalarına izin vermeyeceği sinyalleri verilmişti. Sahne harika gözüküyor. Miran herkes şahidim olsun derken boş yere bunu söylemiyor. Çevresine baktığımızda babaannesi Fırat, Gönül'ün annesi Sultan, Esma ve büyük ihtimalle Elif olan biteni anlamaya çalışıyor. Burada insanların göstereceği reaksiyonu çok merak ediyorum. Muhtemelen Esma bu duruma sevinecektir. Sultan da karşısına dikilip öyle o işlerin kolay olmadığını anlatırcasına gözdağı vermeye kalkacaktır. Elif'i zaten biliyoruz, Gönül konusunda çok ılımlı değil ve onun da bu karar karşısında nötr bir tavır sergileyeceğini düşünüyorum. Yalnız burada en çok merak edilen şey kesinlikle babaanne olacaktır. Acaba nasıl bir tepki gösterecek gerçekten merak ediyorum. Bana kalırsa burada Miran'ı sakinleştirmek için çaba sarf edecektir ama çok fazla üstelemeyecektir. Geçtiğimiz hafta babaannenin Gönül'e daha fazla değer vermesi gerektiğinin farkına vardığı kısımlar izlemiştik. Bakalım ona vereceği bu değer bu sahnede daha kıymetli olacak mı çok merak ediyorum. Aslında Miran'ın tüm bu hikayede büyük bir figüran olduğunu biliyoruz ve ikisinin ayrılığı ona hiçbir şey kaybettirmez. Miran'ın babaannesinin yaptığı tüm planlarda çok daha farklı bir şekilde hareket etmesi babaannesi için işleri yolunda götürmeyecek gibi. Miran ve Reyyan'ın bu bölümde de göreceğimiz sahneleri var. İkisinin karşı karşıya geldiği sahnede Miran Reyyan'ın elini alıp kalbine götürüyor ve onsuz bir hayatta kalbine saplanan bıçağı gösteriyor. Ama Reyyan'ın Miran'ın bu aşkının aksine bakışları aynı karşılığı göstermiyor. Zaten hemen arkasında da Miran'ı iktirerek ona karşı olan nefretini göstermeye bu bölümde de devam edecek. Reyyan'ın babası Hazar Bey de tıpkı Reyyan gibi Miran'a olan tavrını net bir şekilde göstermeye devam ediyor. Arka planda duyduğumuz seslerden çıkaracağımız üzere Hazar Bey Miran'a şu sözleri söyleyecek. Ettiğin kötülükte boğuluyorsun değil mi? Senin de yüzün gülmüyor. Gözünde uyku yok. Ne yerdesin ne gökte, değil mi Miran Aslan Bey? Hakikaten de çok doğru. Miran aslında bu büyük oyunda masum bir karakter ama ne yazık ki yaptığı bu kötülük onun hayatına mal olmuş gibi büyümeye devam ediyor. Reyyan'ın Miran'a karşı geri adım atmadan dimdik gösterdiği tavır Fırat'ı ayağına kadar getirmiş. Bu fragmandan anladığımız kadarıyla da bu bölümde Miran'ın sorunları büyümeye devam edecek ve yaşadığı bu aşk acısının artık son bulması için Fırat Reyyan'ın yanına gidiyor. Reyyan neyin çaresizliği bu derken Fırat ise buna cevap olarak Reyyan görmüyor musun, seni çok seviyor. Deli gibi aşık sana, deli gibi pişman Miran sözlerini söylüyor. Ve fragmanın sonunda da bu sözlerin arka planında Miran evden çıkarken Reyyan da onun evinin yanına doğru gidiyor. Ve finalde ikili bir araya geliyor.
Ve Reyyan'ın yüzünde uzun zamandır görmeyi beklediğimiz bir ifade var. Sanırım artık bu ikili için Fırat'ın söylediklerinin ardından Reyyan'ın bir geri adım attığını ve Miran'la olan ilişkileri konusunda bir yumuşama olacağını söyleyebiliriz. Bu fragmandan pek çok şey çıkartılabilir ve çok daha fazla şey konuşulabilir elbette. Hafta içi daha detaylı bir şekilde incelemelerime devam edeceğim. Fragmanı en hızlı şekilde inceleyip sizlerle buluşturmak için bu videoyu burada tamamlıyorum. Hafta içi yayınlayacak olduğum daha detaylı analiz ve incelemeler ve dizi üzerine yapacağımız sohbetleri kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğenerek ve yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki incelememizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.